Şimdi şu şekilde bir ifademiz verilmiş ve biz de ikinci mertebeden türevinde x eşittir ln e'ye karşılık gelen bizden e, değeri istiyor. Bizim fonksiyonumuz şu şekilde ve istenilen ifade bu şekilde. Öncelikle ben y ifadesini şu şekilde yazabildiğimi bilmeliyim. Y eşittir, değil mi? Ln dört artı ln dört artı ben bunu ln e üzeri iki x küp olarak yazabilirim. iki x küp olarak yazabilirim. Şimdi ben bunu bu şekilde yazabiliyorsam buradaki ifadeyi de bildiğimiz gibi ln dördü de bu şekilde yazdıktan sonra bu logaritma e tabanında olduğu için bu ne olacaktır? Artık e gidecek. iki x küp olarak ben bunu ifade edebilirim. Yani artık benim fonksiyonum şu şekilde bulunuyor. Özellik gereği bu şekilde bulunuyor. Şimdi birinci mertebeden türevini alalım. Birinci mertebeden türevi ne olacaktır? Ln dördün türevi sıfır, iki x küpün türevi ne olacaktır arkadaşlar? altı x kare olacak. altı x kare olacak. Peki ikinci mertebeden türevi ne olacaktır bu fonksiyonun? on iki x olacaktır. Değil mi? Eşittir. on iki x olacaktır. E bana ne soruyor? D kare y bölü dx karenin ln e'deki değeri. Yani şunu soruyor. D kare d kare y bölü dx kare dediğim ifade benim eşittir. Y iki üssü o da eşittir. Değil mi? on iki x. E bana neyi soruyor demiştik? Ln e'yi soruyor. Ln e'yi soruyorsa ne yapacağım ben burada? D kare y bölü dx kare aç parantez ln e eşittir y iki üstünün ln e'deki değeri olarak bunu yazacak olursam ln e yazarsam x gördüğüm yere ne olacaktır? on iki çarpı ln e olacak. E benim ln e dediğim ifade ln e dediğim değer bir mi? E burada yanında ne olacaktır benim? on iki olarak bulunacak. on iki olarak elde edilecek bir diyoruz. Zaten şurası ne demektir? bir demek. Zaten ln e dediğim ifade birdir. Yani d kare y bölü dx karenin x eşittir bir noktasındaki karşılık gelen türev değeri, ikinci merteben türev değeri birdir aslında soruldu. Sorumuz bu kadar basit ve bu kadar bilirsek özelliği net diyebiliyoruz.